Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın. Ormandan çam toprağı alıyoruz. Evet. Böyle gördüğünüz gibi kumar çiçekleri de çok güzel. Evet. Arkadaşlar, bu çam toprağı çiçeklere çok faydalı. Ben çiçekler dikiyorum. Bahçem var. Tonton anneanne. Adile'nin bahçesi. İşte Adile'nin bahçesi diye bahçem var. Orası çok güzel. Oraya girip görürsünüz. Görürsünüz benim çiçeklerimi Trabzon Faroz'da. Şu an ben Esiroğlu'ndayım. Kuzenimin eşinin köyü burası. Böyle işte. Bak kocaman ağaç görüyorsunuz mu? Neyse işte böyle. Dedik çam toprağı alalım ama bak hep bu çam ağaçlarının dipleri yosun tutmuş. İşte böyle. Burada böyle bir şeyler buldum. Birazcık aşağılarda doldurdum çuvalıma. Dedim ki bir video çekeyim size. Sayın takipçilerime böyle güzel oh mis orman havasıyla beraber çok güzel. Evet. Görüyorsunuz mu? Çok güzel orman arkadaşlar. Ağaçlar. Şöyle bakın. Tepeye doğru. Sık sık ağaçlar, kocaman ağaçlar. Evet, çok güzel. Evet. Çok güzel. Görüyor musunuz? Oh, mis mis orman havası çok güzel. İşte arkadaşlar. Çok güzel orman, doğa, kuş sesleri. Böyle ormana gelip oturup sadece şu kuş seslerini dinleseniz insanın ruhu dinlenir. Evet, bakın. Buralarda da var. İşte şey, yani dibi yok. Eskiden böyle gelir ormandan böyle çam toprağı topladığımız zaman alabiliyorduk. Şimdi öyle derine doğru gitmiyor yani. Böyle yüzden yüzden işte böyle çok güzel, çok harika.
Burası Esiroğlu beldesi. Köyü de Olosa Köyü. Olosa Köyü'nün bir ormanı işte. Kuzişim ne oldun? Ha, yoruldun da. Çok da kendini yorma şey. Alabildin mi? Kürek getireyim mi sana? Küreği getireyim mi? Nasıl? Tamam tamam. Video çekiyorum ben. Seni çekmiyorum ama. Yok hayır hayır çekmiyorum. Buranın ismi ne? Ben buraya Olosa Köyü dedim. Olosa Köy buranın ismi ne? Bu Ha, Temelli Köy evet.
Temelli köy.
Bu benim kuzişimin eşi. Bilal abim dayımın oğlu. Bu da eşi Nurten yengem.
Ha bunları da doldursak.
Doldur olsun, o şey yapıyor ama. Neyse. Ha kovaları he mi? O iki kova mı kaldı?
Evet.
Hep oradan mı çıkardın? Hep oradan mı topladın?
Ya burada daha ya bunlar var işte. Bir yarım çuval da aldı gitti.
Ha olsun ya, diyorum ki eskiden çok kolay alınırdı da hemen böyle ağaçların dibinden.
Ne onu derim biz.
He he.
Vurduk mu kazmaya çeker.
Aynen aynen he. İşte kazmayı vurdun mu alırdın şimdi böyle. He. <laughs> Bayağı değişmişsin buraya, Bilal abim onu mu diyordu sana? <laughs> Baksana benim kuzenim yengem delmiş şey ormanın <laughs> derinliklerine derinliklerine girmiş. <laughs> Ne yapsın? Şey Bilal abim darlandı. Öteden bu yana geliyorum, ne düşündüm biliyor musun? Dedim ki iyi hani erkekler böyle dara gelemezler de, dedim sağ olsun Bilal abim bak bir şey demiyor <laughs> bize. Ama o da bayağı durdu ya, adam darlandı. <laughs>
Acıkmıştır belki de.
He. Ama dedin ya o az az yiyor sıkıyor ya, o yüzden. Ay yenge bak ha bu aslında ha böyle şeyleri de koy.
Gücüm kalmadı şey.
Dur habuleleri aslında var ya, şunları koymak gerek ki bunları böyle.
Yoksul ya onlar.
Ama olsun, toprakla karıştırdığın zaman toprağı havalı tutar. Anlıyorum seni, eskiden böyle sade toprak bir de çam pipi olurdu da şimdi öyle değil. Olsun yine faydası vardı da ormanda, ormanın şeylerini almış. Yağmurda yağmış, ne bileyim ağaçlardan tökülmüş bunlar. Yani vitamin, bu şeylerde de vitamin var.
Gücüm kalmadı.
He, anladım anladım. Arkadaşlar bu arada size toprağın reklamını da yaptım. <laughs> Öyle işte.
Evet.
Nasıl toprak olduğunu dedim ben size.
Bey. Evet, nasıl toprak olduğunu çiçeğe ne kadar faydalı olduğunu dedim ha. Böyle birazcık seçeriz onları. Aha. Yenge öyle yap bak. Yengem bayağı toprak aldı. He, bu da. Ama bak görüyor musunuz arkadaşlar, bak bu kadar toprak ne kadar hafif. Ağır değil yani öyle. Biz köylüyüz. Bizim öyle köy toprağımız var çok ama bu çam toprağı çok faydalı. Ne bileyim fosfor, kalsiyum, vitamin hepsi var bunda, hepsi var.
Ne isterse var.
Aynen aynen. Yenge ha bu tarafta var. Bak ben şimdi
Heh.
kendi çuvalımın yanına gideyim de ha bu şeyimi de bağlayayım. Ha buralar ha bunları vur kopar, vur gazmalan vur sen. Ha o şeyleri kopar da yosunları vur öyle. Heh, kazı onu. Ha bu üstlerini alırık. Vur bakayım desene ki güç var mı?
İşte o.
Ha ha öyle ha çek.
Onları şey etse hadi güzel gelir.
He çek. Ha bunları ha buraya çek çek. Ha bak ne güzel. Ha buraya tak kazmayı. Ha buraya tak tak. Çek öyle çek ha. Ha çok güzel güzel bak bak. Bunu şimdi silkedik mi? Evet bak. Bunun altında çok güzel toprak çıkıyor. Evet.
Bir şey daha doldursak ne olur diyor.
Aynen aynen. He, şimdi sen öyle silkele onu ha. Bir tane daha doldurdum yeter. Gene yani insanın istiyor gene geliriz diye bir kere geldi mi daha gelemezsin ama şey gene lazım olsa gelir alırız yani. Orman bizim ormanımız. Ama bir daha kısmet yani değil mi? Bir daha bakalım nasip olur mu?
Aynen.
Bu yengem de İstanbul'da oturuyor Bilal abim. Köye geldiler buraya işte bağ bahçe yapmaya, fasulye, mısır. Da dedik ki önce fasulye mısır diktik, sonra dedik ki gidelim çam toprağı alalım. İşte yenge bak buradan dolar. Ha, bak ne güzel. Ama kollar ellerini acıtma. Ha bak çok güzel. Arkadaşlar bak bu toprak. Bak çok hafif. Bunun güzel su geçer bundan yani öyle.
Getirse bana bir çuval daha ne olur?
Hiç sorma. Şey yapayım da ben sen orada kazı. Ben videomu bitirdiğim zaman sana çam şey yapıştı elime. Baksana. Çam sakızı da olur arkadaşlar. Çamlarda.
Ağdaşı da.
<laughs> Evet. <laughs> Evet gidelim. Arkadaşlar benim çuvalımın yanına doğru gidelim. Oh orman çok güzel. Mis temiz hava temiz. Ne kadar güzel. Akşamdan yatacaksın bu ormanda. Çok güzel. Evet. İşte arkadaşlar. Tonton anneanneniz de bunu doldurdu. Bakın mesela ha şu çuval kalkıyor. Normalde şu çuval 50 kiloluktur. Bu ancak 10 kilo bile yok. Çok hafif bir toprak yani. Buradan gene birazcık daha dolduracağım. Bakın küreğim burada.
Evet, böyle. Böyle sıyırdığın zaman çamın pipiklerini topluyorsun. Bu çok güzel, bu şey yapıyor. Çiçeğin dibine su döküyorsunuz ya arkadaşlar. O çiçeğin şey yapıyor. Su dibine iniyor. Öyle su toplayıp da hani çiçeği çürütmüyor. Su tutmuyor. Bir de bir diyebilsem. Güzel yani. Normalinde bahçe toprağından diktiğin zaman bahçe toprağı çamur oluyor, çamurlaşıyor. Su döktüğün zaman ona toprak böyle çamurlaşıyor. Ama bu yumuşacık. Çok güzel. Vitamin deposu, vitamin. Evet. Arkadaşlar, Tonton anneanneniz size bu çiçeklerden dikip dikip satacak. Evet. Adile'nin bahçem var. Öyle. Babamın köyü Esiroğlu beldesi. Eşimin köyü Arsin. Ben Faroz'da oturuyorum. Öyle işte. Hadi arkadaşlar, şu güzel ormanla, şu güzel doğayla beraber size hoşça kalın, hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.